Tarih bazen sessizdir ama bazı hükümdarlar o sessizliği bile korkutucu bir kudrete dönüştürür. Osmanlı'nın yedinci padişahı Yavuz Sultan Selim. Onun adını duyan dost saygıyla eğildi, düşman ise titredi. Ama bu hikaye sadece fetihlerle, savaşlarla ve kılıçlarla ilgili değil. Bu hikaye geleceği gören bir padişahın arkasına bıraktığı gizemli izlerle ilgili. Bazı tarihçiler Yavuz'un hükümdarlığı sırasında sarayın derinliklerinde kehanet defterleri tutulduğunu iddia eder. Bu defterlerde sadece savaş planları değil, geleceğe dair karanlık öngörüler de yazılıydı. Ve o kehanetlerin bazıları yüzyıllar sonra gerçekleşti. Bugün tarihin en gizemli dosyalarından birini açıyoruz. Yavuz Sultan Selim'in kehanetleri, yıl bin beş yüz on iki. Osmanlı tahtı karışıklık içindeydi. İkinci Bayezid yaşlanmış, oğulları arasında taht mücadelesi başlamıştı. Ve o oğullardan biri sessiz ama acımasız bir karaktere sahipti: Selim. Tarihçiler onun bakışlarını deliyle bilgenin arasında diye tarif eder. Az konuşur, çok düşünürdü. Ama bir gece Edirne Sarayı'ndaki odasında saray katibine gizli bir not yazdırdığı söylenir. Rüyamda bir ejderha gördüm. Kuyruğu doğuya uzanır, ağzından siyah dumanlar çıkar ve duman benim ordumun üzerine çöker. Bu rüya devletin rüya tabircisi Molla Haydar'a gösterildi. Haydar'ın yorumu korkutucuydu. Ejderha senin soyundur sultanım. Duman ise kan. Senin hükmün kardeşlerinle beslenecek. Kısa süre sonra bu sözler kehanete dönüştü. Selim tahta çıktığında ilk işi kardeşlerini ortadan kaldırmak oldu. Ve böylece tarihin en kanlı taht devirlerinden biri başladı. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedide Mısır seferine çıktı. Memlükleri yıktı, hilafeti Osmanlı'ya getirdi. Ama Kahire Sarayı'nda bulduğu bir belge bugün bile tarihçilerin üzerinde tartıştığı bir gizemi başlattı. O belgede eski bir Arapça metin vardı. Kenarında kan lekesi kurumuştu. Üzerinde şu satırlar yazılıydı. Zamanın sonunda kuzeyden ateş doğacak. Batı kendi kendini yutacak. Hilafetin mührü yeniden karanlığa gömülecek. Belge Mısır'daki bir sufi topluluğuna aitti. Ve metin Yavuz'un geleceğe dair gördüğü kehanetleri içeriyordu denir. Kimi tarihçiler bunun sahte olduğunu söyler. Ama belgede adı geçen bazı olaylar, örneğin Batı'nın kendi kendini yakacağı savaş, daha sonra yaşanacak dünya savaşlarını hatırlatır.
Bazı Osmanlı arşivlerinde bu belgeye Haritayı Gayb adı verilir. Yani görülmeyenlerin haritası. Yavuz'un bu belgeyi İstanbul'a getirdiği ve Topkapı Sarayı'nda gizli tuttuğu rivayet edilir. Osmanlı'da astroloji ilim kadar kutsal sayılırdı. Her yeni sefer yıldızlara danışılarak başlatılırdı. Ama Yavuz'un zamanında yıldızlara bakan bir adam vardı ki adı sadece birkaç belgede geçer: Ali bin Süleyman El-Müneccim. El-Müneccim, Mısır dönüşü padişaha gizli bir harita sundu. Bu harita gökyüzündeki yıldızların değil, dünyadaki kan çizgilerinin yerini gösteriyordu. Bir rivayete göre bu çizgilerden biri İstanbul'un tam ortasından geçiyordu ve El-Müneccim şöyle dedi: "Bu şehir bir gün ikiye bölünecek ve kan denizle karışacak." Yavuz bu söze çok öfkelendi. Ama haritayı yaktırmadı. Onu kendi mührüyle mühürleyip saklattı. Bugün Topkapı Sarayı'nda Zülüflü Baltacılar Koğuşu'nun altında kilitli bir oda olduğu söylenir ve orada yıldız haritası hala mühürlü durur. Yıl bin beş yüz yirmi. Yavuz Sultan Selim av dönüşünde hastalanmıştı. Zehir söylentileri yayıldı ama o ölüm döşeğinde bile notlar tutmaya devam etti. Katibi Hasan Can son anlarını şöyle anlatır: "Gözlerini göğe dikti. Bundan sonra gelen benim yazdığımı okuyacak ama anlamayacak" dedi. Yavuz'un ölümünden sonra odasında üç parşömen bulundu. Bunlardan biri hala kayıptır. Diğer ikisinde garip semboller ve üç kehanet yazılıydı. Bir, hilafet benden sonra batıya dönecek. Bazıları bunu Osmanlı'nın son dönemde halifeliğin siyasi gücünü kaybetmesine yorumladı. İki, yüzyıllar sonra doğudan çıkan bir ateş İslam topraklarını bölecek. Bu, modern dönemdeki bölgesel savaşlarla ilişkilendirildi. Üç, benim mezarımın üzeri bir gün yeniden açılacak. Bu, hala en çok tartışılan satırdır. Çünkü Yavuz'un türbesi gerçekten de yirminci yüzyılın başında restorasyon sırasında tesadüfen açılmış ve tabutunun yer değiştirdiği iddia edilmiştir. Osmanlı arşivlerinde bir dosya vardır. Defteri Hafiye, yani gizli defter. Burada padişahların özel notları, rüyaları, hatta sırları kayıt altına alınırdı. Ama on sekizinci yüzyılda bu defterlerden biri kayboldu. Yavuzname. Yavuzname'nin kehanet metinlerini ve gizli vasiyetini içerdiği söylenir. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İngiliz seyyah Richard Burton İstanbul'da yaptığı araştırmalarda bir müzayedede Selim'e ait rüya notları gördüğünü iddia etti. Burton'un tuttuğu notlarda şu ifade yer alır: "Türklerin en sert padişahı geleceği görüyordu.
Ama geleceğin ona göstereceği son kendi kılıcı olacaktı. İlginçtir ki Yavuz'un ölüm nedeni hala kesinleşmemiştir. Zehir mi, veba mı, yoksa bir suikast mı? Tarih hala kararsızdır. Ve belki de o bilinmezlik onun kehanetlerinin bir parçasıdır. Yavuz Sultan Selim ölümünden kısa süre önce son vasiyetini yazdırdı. Ama bu vasiyet resmi tarih kayıtlarında yer almaz. Saray içinde Yıldız Vasiyeti olarak bilinir. Bu vasiyetin bir kısmı on dokuzuncu yüzyılda yeniden ortaya çıktı. Bir satır özellikle dikkat çekicidir. Benim ardımdan gelenler kendi kardeş kanıyla boğulacak. Devlet sonunda bir aynada kendini görecek ama tanımayacak. Bu cümle Osmanlı'nın son dönemini anlatır gibi. Sanki Yavuz üç yüz yıl sonrasını görmüştü. Bazı tarihçiler bu vasiyetin sahte olduğunu iddia eder. Ama bazıları padişahın kehanetleriyle birlikte gömüldüğünü savunur. Ve o kehanetlerin hala Süleymaniye civarındaki gizli bir mezarda saklı olduğuna inanır. Tarih sadece yaşananların değil, anlatılmayanların da aynasıdır. Yavuz Sultan Selim'in kehanetleri belki hiçbir zaman tam olarak kanıtlanmayacak. Ama onun ardında bıraktığı gizem Osmanlı tarihinin en derin gölgesi olmaya devam ediyor. Belki o gerçekten geleceği gördü, belki de kendi gölgesinin kaderini yazdı. Bugün hala Topkapı Sarayı'nın bazı gecelerinde Ravza-i Mutahhara'dan getirilen yeşil sancakların altından rüzgarın taşıdığı fısıltılar duyulur derler. O fısıltı sadece bir şey söyler, kehanet değil, kaderdir. Bu videonun ve bir hikayenin sonuna geldik. Eğer tarihin gizemli yüzünü, sırlarla dolu geçmişi ve unutulan efsaneleri merak ediyorsan Bir Avuç Tarih tam senin yerin. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda Yavuz'un kehaneti gerçekten var mıydı sorusuna kendi düşünceni yazmayı unutma. Çünkü bu kanalda her bölüm tarihin bir başka sırrını gün yüzüne çıkaracak. Tarih bazen anlatılmaz, sadece hissedilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.